Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mutlak Başarı serisinin Fen Bilimleri soru bankalarına birlikte göz atacağız. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara özel hazırlanan kitaplarımızdan bugün sekizinci sınıf L G S Fen Bilimleri Soru Bankası'na birlikte göz atalım. Mutlak Başarı serisindeki tüm kitaplarımız akıllı tahta uyumludur. Aynı zamanda çözemediğiniz bir soruyla karşılaştığınızda ya da zorlandığınız anlarda öğretmen desteğini her an yanı başınızda hissedebilmeniz için mobil video çözüm uygulamasına yer verilmiştir. L G S Fen Bilimleri Soru Bankamızın içerisinde beceri temelli dört yüz seçkin soruya yer verilmiştir. İçerisine göz atacak olursak, içindekiler kısmından da göreceğimiz üzere tüm L G S Fen Bilimleri konularına yer verildiğini görmekteyiz. Aynı zamanda ünite sonlarında ünite değerlendirme testleri de yer almaktadır. Cevap anahtarları ise en arka kısımda yer alıyor. Her ünitenin başlangıç kısmında görsellerle desteklenerek kavram haritalarına yer verildiğini görmekteyiz. Her bir konunun birden fazla testine yer verilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son benimsemiş olduğu sınav anlayışına uygun ve okul müfredatına uygun şekilde, uyumlu şekilde hazırlanmıştır kitaplarımız. Sorularımız sizlerin bilişsel süreç becerilerinizi, analitik düşünme becerilerinizi ve yorumlama becerilerinizi geliştirecek şekilde hazırlanmıştır. Sizler de okul hayatınızda ve gireceğiniz sınavlarda başarıyı hedefliyorsanız muba yayınları nokta com'u mutlaka ziyaret etmelisiniz. Hepinize sağlıklı günler ve okul hayatınızda başarılar dileriz.